Manyak mısın sen?
Ne?
Neden kulaklığımı kestin?
Ben kesmedim ya.
Kafanda problemin mi var senin?
Ben kesmedim ya. Ne alaka?
Baksana şunun haline. Deli misin sen?
Kim kesti bunu?
Sen manyak mısın?
Ben yapmadım ya. Bana ne kızıyorsun?
Ya nasıl yapmadın?
Tamam bir şey itiraf edeceğim.
Bak görüyor musun?
Oturayım mı? Oturayım.
Hayır.
Ailemle psikolojik sıkıntılarım var. Ailem beni anlamıyor.
Ne yapabilirim?
He?
Git onlarla konuş bunu.
Ya işte ben de böyle sorunlarımı çözemeyince böyle işte dışa vurmam gerekiyor biliyor musun? Hani böyle vurmayı.
Ya sen manyak mısın? Deli misin sen? Şunun haline bakar mısın be?
E baktım duygusal duygusal müzik dinliyorsun. Acıklı acıklı yüzün hüzünlüsün falan filan. Dedim ki yani kendini üzmesin. Kimse için değmez.
Ya manyak mısın? Dalga mı geçiyorsun şu an?
Ya başkası senin belki
Kardeşim psikolojik sorunun varsa git tedavi ol. Deli misin sen? Neden insanların kulaklarını böyle kesiyorsun?
kimse beni sevmiyor.
Ha, niye ağlıyorsun?
He böyle şey arada böyle ya psikolojik sıkıntılarım var dedim ya, ailem beni anlamıyor. Öyle ben de arada böyle ağlıyorum falan, kendime geliyorum falan.
Ama bu çözüm değil yani.
Tamam bir şey söyleyeyim.
Bunu böyle yapmak, insanların kulaklarını kesmek çözüm mü sence?
Ben güzel gördüğüm kızların işte kulaklıklarını kesiyorum.
Manyak mısın?
Evde kulaklık koleksiyonum var böyle. Diyordum ki işte şu Kadıköy'de kestiğim kızın kulaklığı, şu işte Bağcılar'da kestiğim kızın.
Ay gerçekten şizofrensin sen.
Niye?
Gerçekten manyaksın. Böyle bir şey yapma yani. Neden yani? Neden? Neden?
Kaplumbağa deden.
<laughs> Manyak bak.
<laughs> Yani öyle nasıl espri güzeldi.
Aptal mısın? Şu an sinirden gülüyorum.
Yani gülüyorsun.
Dövmemek için seni zor tutuyorum, evet.
Sinirden mi gülüyorsun? Sinirden mi gülüyorsun? Bence sen benden hoşlandın.
Ha, çok hoşlandım. Evet, bayılıyorum sana.
İstersen gözlüğünü tak da hani parıltım seni kamaştırmasın gözlerini falan. Yani ışık saçıyorum ya biraz şey. Ya tam
Ağzına tükürürüm seni, döverim burada, elimde kalırsın. Ne zorun var yani? Oturuyorum gelip arkadan kulaklık kesiyorsun. Sence güzel bir şey mi?
bir şey diyeceğim.
Ne?
5 TL'm var mı?
Ne yapacaksın?
Kulaklık alacağım. 5 TL'm eksik.
Benim kulaklığımı kestin, 5 TL benden istiyorsun.
He, yok mu?
Yok.
Tamam o zaman kulaklığı bana ver. Benim olsun.
Al zaten ben ne yapacağım bunu artık, bana lazım değil yani. Al senin olsun.
Sen ne yapıyordun ki bununla? Niye?
Müzik dinliyordum, ne yapılabilir kulaklıkla?
Siyah siyah giymişsin, pembe takmışsın. Oldu mu şimdi?
Evet.
Ha?
<laughs> Sen manyak mısın? Niye ağlıyorsun?
Kız arkadaşım aklıma geldi de bir an. Eski kız arkadaşıma çok benziyorsun. Onun da böyle çirkin bir yılan dövmesi vardı. 5 liraya yaptırmışsın gibi duruyor.
10 liraya yaptırdım, bilemedin.
He, 10 liraya mı yaptırdın?
Evet.
Gözlüğünü nereden aldın?
Ne yapacaksın? Gidip alacak mısın?
Benim olsun mu?
Seni bana yolladılar mı? Bilerek mi?
Kim yolladı?
Falan mı yolladılar? Ne? Derdin ne?
Ne? Ben ne yaptım ya?
Derdin ne?
Derdim yok.
Evet. Kulaklığımı kesiyorsun. Bir de oturmuşsun. 5 lira versene kulaklık alacağım. Okey.
Hı.
Buna şuna laf atıyorsun. Ne?
Bir şey diyeceğim. Sen nerelisin?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Hiç sordum.
Diyarbakırlıyım.
Diyarbakırlı mısın?
Evet.
Yemin etsene. Vallahi çok özür dilerim. Şimdi ben bunu kestim ya, senin ailen beni yakalarsa ne yapar?
Ay, aklına kötü bir şeyler geldi kesin. O yüzden gülüyorsun. Çok çirkin düşünüyorsun ha.
Şu an var ya gerçekten seni dövmemek için uğraşıyorum.
Tamam özür dilerim ya. Vallahi.
Ama kesiyorsun yani bunu neden?
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
Neden?
Seni gördüm tamam mı?
Hı.
Yanına gelip öyle sohbet muhabbet etmek istedim.
Hı.
Buraya gelmeden önce de bir arkadaşımı işte onu aradım. Dedim ki bir tane güzel kız var, nasıl konuşurum falan filan. İki kere gelmeye çalıştım, gelemedim. Çocuk da dedi ki işte dedi git dedi, ilk aşklar nefretle başlar dedi.
Hı.
İşte senden nefret etmesini sağladı dedi. Ben de geldim kulaklığını keseyim dedim.
Ben de tam tersi oluyor. Bir insandan nefret ediyorsam daha çok nefret ediyorum.
Hadi ya. Vallahi.
Ve seni boğazlamak istiyorum şu an çok ciddi.
Ne? Ben ne yaptım ya?
Nasıl ne yaptım?
E sen de gülüyorsun. Benden hoşlandın sen.
Ay senden hoşlanmadım. Hayır. Bence bu çok itici bir şey yani. Böyle hayatta kız düşüremezsin.
Vallahi.
Evet.
Kulaklığını kesmeden gelseydim olmaz mıydı?
Yine olmaz.
E niye? O zaman iyi ki kesmişim. Oh canıma değsin.
<laughs> Manyak mısın sen?
<laughs> Ya ne?
Çarpacağım şimdi. Vallahi çarpacağım.
Çarpacağım mı?
Evet.
Biri çarpacaksa sen çarp. Ne yapacaksın? Tokat mı atacaksın?
Atarım.
Tokatla beni. <laughs> Ya şimdi ben bunların bakırını soyuyorum biliyor musun?
Bak seni döverim.
Bakırı bunların para ediyor.
Şunun bakırının sana ne karı olacak? Deli misin yani? Keserek nereye varıyorsun?
Asıl sen manyak mısın yani? Şimdi dolar ne kadar fırladı? Senin haberin var mı? Bakırın kilosu ne kadar?
Evet dolardan yana sıkıntım yok. Biliyorum ne kadar fırladığını ama yani bir kulaklığın ne kadar demiri bakırı olabilir ki?
Aslında ben bunu hiç düşünmemiştim biliyor musun? Dolar dediğinde aklıma geldi. Seni görünce gözlerim dolar, kulaklarım euro. Güzel. Bir şey diyeceğim tamam.
Çok kötüydü. Çok kötüydü.
Tamam bir şey diyeceğim. Senin bir tane fotoğrafını çeksem olur mu?
Hayır.
Niye?
Neden çekiyorsun be benim fotoğrafımı?
Ya şimdi yanlış anlama. Benim bir tane arkadaşım var da ateist, meleklere inanmıyor, ona göstereceğim. Ama güzeldi, bu güzeldi değil mi? Bu güzel mi? Güzel mi? Güzel bak gülüyorsun.
İdare eder. Yani kurtarır.
Vallahi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Instagram'ını alsam.
Hayır.
Ya hadi ya, kırma beni vallahi ya.
Tamam.
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam, taş kağıt makas yapalım.
Eğer yenersem gideriz tamam mı?
Tamam.
3'te bitiyor. 1-0 yeniyorum. 3-1 aldım. Şimdi şurada bir tane arkadaş var, görüyor musun? Ağacın orada. Ne yapıyor arkadaş?
Video çekiyor.
Kimi çekiyor?
Bizi çekiyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şimdi böyle durumlarda insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı böyle bir video çekiyordum.
Ben.
Arkadaşım oradan bizi çekiyor.
Evet.
Sana AirPods kulaklık hediye edeceğim.
Tamam.
Kulaklığını kesmeme karşılık olarak gerçekten senden de çok özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Amacım tepkini ölçmekti.
<laughs> Bari özür dileyebildin yani.
Yok yok. Ya ama şey yani AirPods kulaklık hediye edeceğim. Kahve içmeye gideceğiz değil mi? O videoda değildi yani.
<laughs> Yani taş kağıt makası yendiğin için geliyorum.
O videoya dahil değildi. Tamam.
Sözümü tutmayan biri olmayayım diye.
Vay. Şimdi şöyle ben sana şunu hediye edeyim. AirPods kulaklık. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Kırdıysam özür dilerim. Şuradan gidelim o zaman ha. Koluna girebilir miyim?
Hayır.
Ya niye böyle yapıyorsun ama ya?
Ya neden koluma giriyorsun?
Ne olacak sanki?
Sadece kahve içmeye gideceğiz.
Kızım yobaz mısın? Koluna girmek istedim sanki.
Yobaz değilim ama neden yani?
Tamam girelim o zaman, sıkıntı yok. Hadi gel.
Hayır ya. Üf.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Çalışıyorum. <laughs>
20 kamyon çakıl, 20 kamyon çakıl, onları siz alın. 10 kamyon da kum.
Sen ya.
Efendim?
Salak mısın sen?
Niye?
Ne yapıyorsun?
Ne yaptım?
Kulaklığı kesin, aptal mısın sen?
Mahmut ben seni arayayım mı? He tamam. Hayır hayır, eşimi aldatmıyorum ya, bir dakika dur. Buyurun.
Kulaklığı kestin, aptal mısın sen?
Kim kesti?
Sen kestin.
Ben mi kestim?
Evet, gerizekalı mısın?
Ne alaka?
Geçiyorum.
Yo. Aa, ben mi ki? Aa dalgın. Ya ben telefonla konuşurken biraz şey yapıyorum biliyor musun? Böyle elimde bir şeylerle uğraşmayı seviyorum. O ara kesmiş olabilirim belki.
Bana ne, beyinsiz misin?
Niye?
IQ'un yok mu senin?
Ben telefonla konuşurken öyle...
Beni ilgilendirmiyor senin telefonla konuşman.
Ne demek ilgilendirmiyor? Ya tamam, bir şey söyleyeceğim ben sana.
Söyleme.
Şey, insanların böyle güzel gördüğüm kızların kulaklıklarını kesiyorum, o bakırını soyup hurdacıya veriyorum. Yo vallahi.
Geçiyor, normal değil bu yani.
Yo niye ki? Koleksiyon yapıyorum, evde koleksiyonum var.
Beyinsiz misin?
Bugün kulaklığını kestiğim 10. kişisin.
Telefon bakır mı olur gerizekalı?
Hayır bak bekle. İçinde böyle bakır var biliyor musun? Bakırını soyuyorum ben onun. Öyle hurdacıya falan veriyorum. Sen niye öyle tepki gösterdin ki bana? Bence sen bana aşık oldun.
Ben sana niye aşık olayım ya?
He?
Kulaklık al bana.
Ya bir şey diyeceğim.
Bana kulaklık al. Bana kulaklık al.
Ama bir şey diyeceğim. Duygusal bir şekilde döver misin?
Döverim seni burada.
Sabah da babam dövdü zaten. Herkes beni dövüyor ya. <laughs> Yo babam dövdü sabah.
Geçiyorum. Bana ne?
Sen de mi döveceksin?
Döverim.
Niye?
Sen kimsin ya?
Benim biraz psikolojik sıkıntılarım var.
Beni ilgilendirmiyor.
Kimseyi ilgilendirmiyor, hiç arkadaşım yok benim.
Olmasın zaten, böyle bir insanın arkadaşı olamaz.
Ben yanına gelecektim, bir arkadaşımı aradım. Arkadaşıma dedim bir tane kız var, onunla nasıl konuşurum dedi. Dedi ki git onun dedi ilk aşkla nefretle başlar dedi. Ben de geldim dedim senin kulaklarını keseyim falan. Sen bu tarafa geçsin, oradan bana güneş vuruyor. Bu tarafa geçebilir miyim? Niye kaymıyorsun? Ben bu tarafa oturacağım.
Kulaklık sana.
Bu ne?
Evet.
Niye?
Git bana kulaklık al. Git bana kulaklık al.
Kulaklık param yok. Param yok ki.
Elimin tersindesin, çarparım bir tane.
Param yok ki benim.
Beni ilgilendirmiyor, kesmeseydin o zaman.
Bir şey diyeceğim.
Ne var?
Otobüse bineceğim de 5 liram var mı? Eve gideceğim, benim Kadıköy'de ne işim var ya?
Gerizekalı mısın sen ya?
Niye?
Niye deli taklidi yapıyorsun şimdi?
Deli taklidi yapmıyorum ki ben.
Bir tane koyacağım suratına, yapışacaksın yere.
Ne? Ben ne yaptım ya? Makas hediye edeyim sana. Yo sen bana saplarsın bunu.
Yani makası.
Kimse beni sevmiyor. Ailem beni sevmiyor.
Sevecek evlata benzemiyorsun zaten.
Tamam.
Böyle beyinsiz bir insan sevilemez yani.
Tamam bir şey diyeceğim. Kaç para bu?
50 lira.
Lan 10 lira lan bu kulaklık. 10.
Git, git bak, git al.
Allah Allah, dolardan sonra biraz şey olmuş galiba.
Tam git al gel.
İsim neydi?
Tam git al gel, sana ne?
İsmini sorabilirim.
Sana ne? Gel bana.
Memnun oldum, sana ne?
Bana git kulaklık al gel.
Sana ne dedin ismin?
Bana git kulaklık al gel.
Bak polis var orada, polise giderim ha.
Git.
He.
Polise git, ben seni şikayet ederim.
Ne diyeceksin?
Kulaklığımı kestirim.
Ya duygusal bir şekilde burada müzik dinliyordun.
Beni ilgilendirmez.
Tamam mı?
Ya seni de ilgilendirmiyor bu şarkı.
Acıklı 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 böyle dertli dertli herhalde Azer Bülbül falan dinliyordun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ya benim de sesim.
Cenazende çalacak olan şarkı Azer Bülbül. Hı hı.
Ben de söyleyeyim. Ey dokunmayın çok fena. Vay kuş dinemiş bina.
Kalk git şuradan ya.
Ben canlı söyleyeyim. Kulak.
Tam kalk git şuradan ya.
Canlı söyleyeyim de.
Kalk git şuradan, döverim sana.
Bir daha söyleyeyim mi?
Kalk git şuradan.
O Ses Türkiye'ye katılacağım ben.
Katılma bana ya.
Ey dokunmayın çok fena. Baykuş dinemiş bina. Sesim güzel mi?
Değil. Gibi.
Vallahi de.
Vallahi kalk git.
Bence de kalk.
Gideyim mi?
10 saniyen var.
Kulaklık?
9.
Benim olsun mu bu?
İstemiyorum. Olsun git.
Ben şarkı söylerdim.
Git ya, istemiyorum. Radyo musun sen?
Virgin Radio. Ay şey ne?
Kalk. Kalk döverim sana.
Bir şey diyeceğim. Ya çok çok Tamam, son bir şey söyleyeyim mi?
Kalk git. Vallahi döverim sana. 15 saniyen var.
Beni TikTok'tan takip eder misin? TikTok sayfası açtım yeni.
Edemem. Beni ilgilendirmiyor senin ya.
Niye?
Beyinsiz olduğun belli zaten.
Dans videoları çekiyorum böyle. Şöyle bir twerk falan böyle. Güzel oluyor mu? Böyle. Ya ama daha yapamıyorum, yapacağım yani. Dans eğitimi alıyorum falan böyle. Böyle böyle twerk oluyor mu?
Yok, Allah sırayla gönderiyor herhalde. Kalk git şuradan.
Niye?
Git. Tamam git.
Benden önce kim geldi? Tamam, bir şey diyeceğim.
Ne var?
Instagram'ın var mı?
Yok. Kullanmıyorum.
He. Bana o zaman Snapchat, mail, telefon.
Yok. Yok. Yok.
O ne?
Çalışmıyor. Hat yok içinde onun.
Hat olma. Ha, müzik nasıl dinliyor?
Ben dinlerim. Git şuradan.
Tamam. Saçların da dibi gelmiş bu arada.
Tamam, evet dibi geldi. Git.
Evet. Boya tonu.
Boyatmayacağım.
Keseyim mi?
Canım böyle istiyor.
Keseyim mi saçı?
Onu da kes döveyim hadi.
Ben burada oturacağım.
Salak mısın sen ya?
Yo.
Kalksana şuradan.
Taciz ediyor. Ne taciz ediyorsun beni? Aa.
Kalk git polise.
Vallahi taciz ediyor diye bağırırım be.
Tamam git polise şikayet.
Ben şurada toprakla oynayacağım. Geleceğim mi? Orada kumdan ev yapacağım.
Mezarını kazarım oraya senin.
He.
Kazarım.
Kadıköy meydana.
Evet kalk.
Bunu yapıştırayım mı?
Yapıştırma. Ya sen salak mısın?
Yapıştırayım, lazım olur. 404 ve 404.
Ayağa kaldırma beni. Ayağa kaldırma beni.
Ben oturayım, sen kalkma. Aa, kuş sıçmış. Bunu yapıştırıp verebilirim. 404 var bende.
Yapsana.
Vallahi.
Bir şey beraber dinleriz.
Dur bağlayayım ben onu. Ne, gidiyor mu? Nereye gidiyorsun ya?
Gerizekalı mısın sen ya?
Nereye gidiyorsun?
Beyinsiz misin?
Tamam bir şey diyeceğim. Şapkan düştü. Bir şey diyeceğim. Ben bir tane şey almıştım. AirPods kulaklık almıştım da. Bunu sana vereyim ben.
Geçme.
Yo vallahi senin olsun bu.
Teşekkür ederim.
Vallahi sağ olsun. Şurada bir kafe var, gidip orada kahve çekme.
Hadi içelim.
Vallahi her şey bir AirPods kulaklığa bakıyormuş, bak görüyor musun? Bu dünyada her şey ulan var ya.
Bir daha kulaklığımı kesmeyecek misin demek?
Tamam evet, daha kesemem ki Bluetooth kulak kablosuz. Şey diyeceğim.
Tamam bunu da
Şurada bir tane ağaçların orada bir arkadaş var, görüyor musun?
kamerayla duran mı?
He, ne yapıyor?
Ne bileyim, kuş gözlemliyor.
Bizi kuş gözlemliyor. Bizi çekiyor şu an. Aslında bir şaka videosu çekiyorduk. Sosyal deney tarzı bir şey.
Hı hı.
Şu AirPods kulaklık sende kalabilir. Kulaklığını kestim ya. Onun karşılığı olarak böyle bir hediye vermek istedim sana.
Teşekkür ederim.
Aslında bir şaka videosu çekiyorduk. Senden tek ricam var. AirPods kulaklık sende kalabilir. Video yayınlamak istiyorum.
Tam sorun değil.
Vallahi. Kusura bakma tekrardan. Seni de biraz yorgun görünüyorsun ya. Sen niye böylesin?
Ben sinirliyim biraz.
Harbi mi? Evet, döveceğim falan deyince zaten. Kameraya sallama şansın var mı?